Biraz canlan diye yaptım.
Sen görürsün.
Bana geldi yalnız. <laughs> Yavrum, Allah sizin gülen yüzünüzü hiç soldurmasın inşallah.
Amin.
Ayıp oluyor ama beni unuttunuz.
Ah, kıskandın mı sen? Gel seni de öpeyim, gel. Gel. <laughs> Seni kıskanç seni. <laughs> Aa, bir şey söyleyeceğim. Ben balıkları unladım. Onların işi tamam. Çarşıya çıkmam lazım. Buralar size emanet, tamam mı?
Tamam Suna abla.
Hadi bakalım. Şu. Hadi bakalım.
Bakışmanızı bölmek istemem ama müşteri geldi.
Tamam ben bakarım.
Hadi.
Ne alırdınız?
Kolay gelsin.
Selim Bey, size söylemiştim işim bittikten sonra görüşelim diye.
Beklemek istemedim. Seni buradan kaçırsam olur mu? Çocuklar, siz dükkana göz kulak olursunuz herhalde, değil mi?
Oluruz tabii abi, siz keyfinize bakın.
İyi, eyvallah.
Selim Bey, az ileride bir park var. Siz gidin, ben 5 dakika sonra geleceğim. Olur mu?
Tamam, bekliyorum.
Besteciğim, ben 2 dakika sonra geri geleceğim, tamam mı?
Tamam. Abla, abla. Bak, gelme demene rağmen gelmiş işte. Demek ki o Melisa denen kızla değil de seninle ilgili Selim abi.
Tamam, bir şey konuşmak istiyormuş işte.
Bak bence kesinlikle o Melisa ile hiçbir alakası olmadığını söyleyecek. Sen de söyle ona o cadı kadının sana neler yaptığını, neler söylediğini anlat işte.
Tatlım, Besteciğim, ben bu konuyu daha fazla konuşmak istemiyorum.
Dur, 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 dur.
Bu ne be, çok kötü kokuyor.
Balık kokmadı ya abla. Ünlü parfümlerden birinin çakması dediler ama hangisiydi hatırlamıyorum.
Heh, harika. Şimdi hem çakma parfüm hem de balık kokuyorum. Selim Bey kokuyu alınca geri dönmemek üzere kaçar zaten.